Da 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 da. When I
Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Uzun zaman oldu bit pazarı videosu gelmeyeli. Yaklaşık iki üç hafta oldu. Ben de şimdi yeni fırsat bulabildim. Geldim. Ee, işime yarayan güzel ürünler varsa alacağım. Onun dışında yani almayacağım. Açıkçası dün Kadıköy'e gidecektim. Kadıköy bit pazarına. Ama ee, aksaklık oldu. Bir türlü gidemedim. Ben de <clears throat> Esenyurt Bit Pazarı'na geleyim dedim ama geç geldim. Bayağı bir geç oldu. Yani şu anda saat on bir buçuk on bir kırk gibi olması lazım. O saatte gelebildim. Bit pazarımıza devam edelim. Şimdi açıkçası ne arıyorum onu sorayım. Şu anda bir şarj aleti kablosu lazım bana. U S B Type-C olan. Uygun bakayım. Bulursam alacağım. Şimdilik böyle devam ediyoruz. Bir de birkaç arkadaşımız plak falan dedi. Plak görürsen e, bakar mısın? Plak bulursam bakarım arkadaşlar. Onun dışında genel bakıyorum. Gerçi bu saatte de geldiysem e, bunun ciddi alıcıları vardır bit pazarın. Ürün kalmamıştır açıkçası bana. Öyle söyleyeyim. Kolay gelsin. Şöyle bakmaya devam. Aa, helikopter var. Şöyle göstereyim arkadaşlar, helikopter. Çalışıyordur herhalde. Bu da onun herhalde şarjı değil. Bunun şarjı var mı? Şey şarj demişim, e, kumandası.
Var.
Nerede?
Bu onun abi. Havaya kalkıyor, geri iniyor, yan, yanları uçuyor.
Çalıştırabilir misin?
Şey yok abi, biliyor.
Pili yok öyle mi? Anladım. Devam edelim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu bit pazarı ayakkabı üzerine, elbise üzerine. Her geldiğimde de aynı vurguyu yapıyorum.
Bunun dışında pek fazla bir ürün bulamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bu zamana kadar üç tane bit pazarı tanıttım. Yani gösterdim. Bu göstermiş olduğum üç bit pazarında en iyi, e, en fazla ürün bulunan ve hemen hemen istediğinizi bulabileceğiniz tek yer Kadıköy bit pazarıdır. Onun dışında ayakkabı, e, çakma veya bulabiliyorsanız orijinal için Esenyurt'a gelen Esenyurt bit pazarına. Onun dışında genel işte e, yine bulabileceğiniz ürünler yine var. O da Avcılar bit pazarına, yani Kadıköy uzaksa Avcılar'a gidin. Öyle söyleyeyim. Şu anda böyle. Şöyle devam edelim. Şu anda devam edelim.
Nerede satıyorsun?
Böyle bir işlemci buldum.
on beş olmaz mı?
Asus işlemci.
Yok, bu kesme cam. Yok abla, gel avcılara bak, bir gün avcılara at.
Asus işlemci buldum.
Gel, gel yanıma, gel sen gel. He, verirsin verirsin.
Şuraya bir şey anakart buldum Asus.
Abla.
Şuraya bir işlemci takılması lazım.
Ya sen benim derdimden anlayacaksın, ben senin yani. Gel orada yemeğimi ye, çayımı ye.
Söyleyeyim ne kadar. Ne kadar bu? otuz liraymış.
Yer vereyim sana orada.
Arkadaşlar bunun fiyatı otuz lira. Aslında toplama kasaya da uygun yani, biliyor musunuz? Şöyle kalsın abi. Toplama kasa uygun. otuz dedi, yirmi beşe yirmiye alırsınız.
Ya mahsus diyelim, o da erkek insan ya. Bir kağıda sar. Yok yok sar sen.
Bakalım. O işlemci falan güzeldi. Deri cüzdan falan da bulmak güzel olur açıkçası. Şu anda Allah ne verdiyse girdim. Yani ne tarafa bakacağımdan emin değilim. Genel genel bakıyoruz. Burada ürün yok fazla. Ha bir de döküm tava bulursam alacağım. Yani döküm demişim. Ee, ızgara tava, ızgara tava. Bana lazım bu aralar. Piyasa fiyatları yüksek de burada nasıl bilmiyorum. Bulursam alacağım yani açıkçası. Şöyle bir kulaklık varmış.
Çakma. Çakma ürünler mevcut. Yani ürün alacağınız zaman erken gelmeniz lazım. Bir şey bulacaksanız. Benim gibi geç gelirseniz pek fazla bir şey bulamıyorsunuz. Yani bunu her seferinde söylediğimde güzel ürünler buluyorum ama istediğimi bulamıyorum. Orijinal Nike. Giyilmiş orijinal Nike. Orijinal Reebok'lar Vietnam malı. Eski Reebok'tur ama orijinaldir. Sneakers falan buldum. Bu da orijinal. Bayağı bir giyilmiş ama dıştan yıpranmamış fazla. İşte bir yıprantılık var. Şöyle devam edelim. Orijinal Nike. Satılanlar var, satılmayanlar var. Type-C'ler var mı? Şu anda Type-C'ler yok.
beş lira abi, satan belli, alan belli.
Geçen hafta daha çok getirmişim.
Değil mi?
Geçen hafta.
Açıldı.
Bugün hepsini sattık onu. Toptan verdi biliyor musun?
O bazen içinde kaliteli çıkıyor.
E tabi.
Biz tahmin yapıyoruz ya.
Adam burada beş lira saat aldı gitti iki yüz milyon sattı.
Ha.
Ya.
Yok ya. Kaç para bu?
O kaç para? yüz milyon dedi.
Hı?
yetmiş milyon ne?
Kameranın görüntüsü böyle. Ne kadar abi bu?
Kamera.
Hı.
Çalışıyor kamera.
Ne kadar?
yetmiş milyon lira.
Bu kaç para?
yetmiş milyon.
altmış lira verin.
Ne çok pahalı abi.
Yok.
Evet.
Normal ne var?
Casio'yu çalışan ne kadar?
seksen beş.
Çok az.
Şöyle devam edelim. Bakalım bakalım ne varmış. Elbiseler beş T L. Devam edelim. Elbiseleri beş T L. İşime yarayan olursa alırım. Şey yok. Şöyle fritöz var da. Almam gerçi ya fritöz. Fritöze gerek yok.
Hangisi hayatım? Bunlar? Ha, yirmi lira.
Okey takımı buldum. Okey ne kadar? Okeyler.
Hayatım okey ne kadardı? Okey takımı. kırk lira abi.
kırk liraymış. Şu anda bir dumbbell buldum. Adamlar kendisi yapmış dumbbellları. Okey takımı da kırk lira arkadaşlar. Bilmiyorum piyasa fiyatı ne kadar bilmiyorum ama kırk lira. Şöyle tenis raketi falan var. Şöyle açmaya çalışayım. Tekli tenis. Topu badminton mu? Raket. Tenis raketi. Şu sorayım ne kadarmış. Bu ne kadar? Tenis raketi?
yirmiymiş.
yirmi liraymış.
O geldi zaten sadece.
Abi dışarıda tenis raketi alacaksan çok pahalı. Bunu söyleyeyim. Şu anda yirmi lira. Pro Max. Pro Max'ler ne kadarmış bilmiyorum fiyatı.
Şöyle ben bir fiyatına bakayım, internet fiyatına. Tekrardan video açayım arkadaşlar. Şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, baktım pek fazla bir fiyat bulamadım. Gerçekliğinden de emin değilim ama sorayım en son ne olur.
Hadi kaybolun.
En son ne olur abi?
En son yirmi abi, yirmiden aşağı olmuş.
yirmiden aşağı. on beşe anlaşalım abi.
Yok abi, on beş verdiler, daha geçen hafta verdim verseydim. on yedi verdiler, ben daha verdim.
<clears throat> on beşe anlaşalım abi, gel.
Çünkü beni kurtarmıyor. on beşe bize gelişi var.
Gel gel abi, on beşe anlaşalım.
Yok abi.
Al abi on beşe.
on beş olmaz. on beş verseydim ben daha geçen hafta verdim.
Abi on beş al. Ben de zaten uzak yerden geliyorum. Yakın yerden de gelmiyorum.
Vallahi on beş olmaz. Ben sana söyleyeyim. on beşe bize gelişi var, veremeyiz. Zarar ettikten sonra kıymeti yok.
Gel on beşe anlaşalım abi. Buyur. on beş abi.
on beş olmaz vallahi.
Vermiyor mu şimdi abi on beşe?
Baba olmaz. Bize gelişi on beş nasıl vereyim ben?
on beşe verirsen alayım yani şimdi.
on beşe bizi kurtarmaz. Kurtarsa ben niye vermeyeyim ya?
İyi abi o zaman.
Kurtarsa zaten kendimiz veririz yani.
Eğer al, eğer alacak olursam en son gelirim o zaman.
Al mesela otuz liraya dedik, yirmi liraya, çünkü kurtarıyor veriyorsun. Kurtarmasa zaten vermem bize. Bazı şeyleri pahalı aldığımız zaman bizi kurtarmıyor.
Anladım abi.
Anladın mı demek istediğimi?
En son yine uğrarım. Eğer on beşe verirsen de alırım abi. Kolay gelsin. Arkadaşlar. Gerçi Pro Max tenis e, raketi. İnternette baktım fiyatına da. Yani sıfır fiyatını bulamadım. İkinci el fiyatı baktım. O da yüz, yüz, yüz elli o civarlarda ama orijinalinden emin değilim şimdi. O yüzden almadım. Şöyle bakalım.
Ablam bir şey içecek mi? Bir şey içecek mi? Anne.
Böyle devam edelim. on beşe deseydi alırdım. Yani emin değilim ama alırdım belki. Evet arkadaşlar, sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gerçekten de iyisinizdir. Şu iki hafta bayağı bir yorucuydu. İki hafta sonra başladım bu tarz ee, güzel videolar çekmeye. Ama durum ne, ne değil. Şu an için sıkıntı. Bundan sonra bir pazar videoları gelir ama biraz ee, geç gelir. Çünkü yaz okulu falan var bizim. Yaz okulunda dersler falan var. Üç tane ders aldım. O dersleri şu anda geçme taraftarıyım. O yüzden Bu tarz videolara ee, şu anlık ara verdim. Zaten iki hafta boyunca gelmedi ya da üç hafta boyunca, emin değilim. Yani fırsatın olduğu süre içerisinde gelip çekiyorum videoları. Onun dışında gelemiyorum. Onun dışında da diğer videolar falan çekip yüklemeyi tercih ediyorum. İşte oyun videosu olsun. Şu anda zaten oyun videosu geldi. Ee, SolidWorks AutoCAD videoları bayağı oldu gelmeyeli. Ee, programlarda açıkçası biraz aksaklık falan yaşadım. Onları düzelttiğim an başlamayı düşünüyorum. Eğitimimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani şu anlık böyle. Şurada ilgimi çeken bir makine gördüm. Meyve sıkma makinesi. Çalışıyor mu bilmiyorum da bir sorayım. Bir de gaming klavye gördüm. Kablosuz mu lan bu? Aynen kablosuz. Gaming Consumer Products diye bir marka ama şu anda gerek yok. Şunu bir söyleyeyim. Fakirim bir de fakirim malı. Ne kadar abla bu? elli. Bakabilir miyim içine? İçine içine. Bıçaklarına bakacağım. Bıçaklarına bakacağım, bıçaklarına. Bu mu? Bıçaklarına bakayım da ona göre alayım. Paslı mı değil mi?
Buyur abi. Dur.
Kaç çıkacak o dur o biliyor.
Şu kapak çıkmıyor mu?
Çıkıyor, nasıl çıkmıyor? Bekle. Nasıl çıkıyordu? Az önce çıkardım ama. Hı.
Heh.
Ha. Ne bakacaksın şimdi? Bir de bu var. Hı.
Bunlar değiştirilebilir şeyler değil mi?
Tabii canım, tabii.
Bıçakları iyi.
Tabii. Her bir şey onun devişiliyor. Kırılıyor ya.
Bu şimdi meyve sıkma.
Evet, buradan da akıyor.
Peki priz farsa bakabilir miyiz?
Tabii. Ee bak o da var. Aynı ufak.
Anladım.
Şöyle test edelim.
Tut şu fişi.
Takıyor.
Dur. Düşürmeyeyim onu. Tak. Kapanıyor.
Tamam.
Açılıyor.
Tamam abla.
Fazla çalışır ama malzeme yok ya, yanar makine.
Doğrudur. En son ne olur? kırk vereyim abla en son.
Sen de öldürdün onu.
Ben de uzak yerden geliyorum. Yol paramız da kalsın abla.
<laughs> Benden mi çıkaracaksın?
Vallahi şu anda çok ürün baktım bulamadım. En son şansıma bu geldi yani. Bunun yıkaması nasıl oluyor abla?
Ha böyle. Bunlar çıkar. Bunlar takılıyor ya böyle.
Tamam.
Heh, mecbur zaten. Ha, ha. Bunu yıkıyorsun, bir de bunu yıkıyorsun.
Tamam.
Hani bir de bunu yıkarsan. Buna pislikleri dökülüyor.
Tamam, bir de kapağı. Evet.
Ha, kabukları mabukları. Anladın değil mi?
Anladım.
Evet.
Tamam abla.
İşte. Ay Elif, bir tane poşet versene. Büyük poşetin var mı?
Saralım abla.
Yo, bende de var onlardan. Var var. Ama diğer poşetler olsa bir tane yapardım ama yok. Yok, diğer
Şöyle alalım arkadaşlar.
Bunları iyi otur, tamam mı?
Tamam abla.
Bak.
Onu da ayrı poşete koyalım da şey olmaz.
Ben onu koyacağım. Şunların içine girecek, tamam mı bunlar?
Tamam. Onlar onun için.
Ha. Çünkü onu yapmadığın zaman tak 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 ses yapar. Sıkar ama güzel oturmaz.
Anladım.
Ha.
Tamam abla.
Çünkü robotlarda öyle oluyor.
Şöyle koyayım abla parayı.
Al.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin abla.
Güle güle kullan.
Sağ olasın abla. Fakirin meyve sıkma makinesini aldım. elli dedi kırk aldım. Piyasa fiyatını bilmiyorum. Bana lazım diye aldım yani açıkçası, öyle söyleyeyim. Piyasa fiyatına eve gittiğimde bakarım. Çalışıyor. Zaten görüldüğü gibi çalıştı. Şöyle devam edelim. Yani bugünkü aldığımız bir ürün meyve sıkma makinesi. Onun dışında bakmaya devam.
Bir de tava dedim de şey tava olması lazım, ızgara tava. Biliyorsunuz e, piyasa sonların yüz, yüz elli, iki yüz o civarlarda geziyor. Tekli ürün olduğu için pahalı açıkçası. Ama burada bulursam yirmiye otuz alacağım açıkçası, öyle söyleyeyim. De bulamadım. Şöyle buraya on kere geldik. Şöyle gidip ayakkabılara bakalım. Bu da ayakkabıları yükseğe satıyor. Şöyle. Şöyle bakalım. Yırtılmış şey de. Nike. Hakiki Nike. otuz sekiz numara. Under Armour var. Şöyle göstereyim Under Armour. Ama küçük. Şöyle bakalım. Şöyle bir tane ayakkabı gördüm. dört numara. dört numara olunca olmuyor. Aman makinemize bir şey gelmesin. Kırılır mırılır, nazar değer. Sonra ortada kalırız. Yani verdiğim para boşa gitmiş olur. Şu anda çalışıyor. Onu bir güzel yıkatırım. Dışını dışını silerim. Meyve filan sık. Ye, iç. Zaten amaç da oydu. Tavalara tavalara denk geldik. Ah be, ızgara tava olsaydı be. Şöyle geçelim. Şöyle gördüğünüz gibi elbiseler, ayakkabılar.
Şöyle geçelim. Bakalım bakalım. Neler var neler yok. Bir de dışarıya bakalım, dışarıda ne olur. Gördüğünüz gibi saat on iki veya on iki buçuk olması gerekiyor. Herkes gidiyor. Şöyle bakalım, ayakkabılar mevcut. Vallahi umduğum yok. Aradığım da yok. Mik mi lan bu? Evet arkadaşlar. Bugünlük de bit pazarımızın sonuna geldik. Umarım güzel zevk almışsınızdır yani izlemekten. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın derken bir Adidas kırk dört numara gerçek Adidas buldum. Veyahut da gözüme şimdi çarptı ama güzel. kırk dört numara giymiyorum. Ayağım kırk dört değil. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bugünlük bir pazarın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi etraf böyle. Umarım güzel zevk almışsınızdır izlemekten. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.